Sevgili anne ve babalar, Black Mesa'daki elit programımız okulların öğretmediği becerileri çocuklarınıza kazandırmak için tasarlandı. Üstelik onları gereksiz şekilde zorlamadan. Program 6 seviyeden oluşuyor ve 4 ana alanı kapsıyor. Bunlar finans ve yatırım, iş dünyası ve girişimcilik, liderlik ve iletişim ve yapay zeka okuryazarlığı. Her seviyede öğrenim özel projelerle pekişiyor. Öğrenciler hem pratik yapıyor hem ekip çalışmasıyla liderlik ve özgüven kazanıyor. Bir üst seviyeye geçebilmek için öğrenciler Harvard ve MIT gibi okulların standartlarından esinlenen değerlendirmelerden geçiyor. Bu öğretileri yaşlarına uygun şekilde uyarlıyoruz. Böylece onları yaş ve gelişim düzeylerine uygun ölçüde zorluyoruz. Bu kademeli sistem sayesinde adım adım hem becerileri hem karakterleri gelişiyor. Çocuklar motive ve desteklenmiş şekilde ilerliyor. Çocuğunuzun kendi temposuna göre uyarlanmış bu program aracılığıyla dünya standartlarında bir temel kazanmasını istiyorsanız hemen aşağıdaki sosyal medya linklerinden başvurabilirsiniz.